Merhaba arkadaşlar, ben Bertan. Samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce çekmiş olduğum TürkNet'e neden çektim videosunda yorumlarda abi ilerleyen zamanlarda uzun kullanım bilgilerini bizimle paylaşır mısın diye istek geldi. Onun üzerine ben de bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizden ricam lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar ve sosyal medyalardan beni takip edin. Sosyal medyadan da farklı bilgilendirici videolardan, içeriklerden, makalelerden ve yazılardan paylaşıyorum arkadaşlar oradan. Şimdi gelelim asıl konumuza. Yaklaşık dört beş aydır, hatta şöyle net bir tarih vereyim. Videoyu neden TürkNet'e geçtim videosunu dokuz Aralık'ta çekmişim arkadaşlar. Peki ben TürkNet'e ne zaman aboneliğimi başlattım? Hemen onu da söyleyeyim size. TürkNet'e de dört ay önce geçtim. iki hafta kullanımdan sonra neden TürkNet'e geçtim diye video çekmiştim. Şimdi de sizin isteğiniz üzere bu dört ay içerisindeki yaşadığım tecrübeleri size aktarmak istiyorum. TürkNet internet ile ilgili çok fazla yorum geldi. Öncelikle gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum ve referans kodunu kullanan arkadaşlar da için çok teşekkürler. Şikayette olan arkadaşlar da olduğu, çok memnun olan arkadaşlarımız da var. Yorumlarda zaten girip bakabilirsiniz. O videonun da açıklamasını linke koyacağım. Ben dört ay içerisinde iki kere e, şikayette bulundum. Uygulama üzerinden iki defa internet hızımın düşüşüyle, düşüklüğüyle alakalı bildirim yaptım. Bir kere de e, ben evde yokken e, eşimin beni arayıp bildirmesiyle öğrendim bunu da. E, bir, bir saatlik zaman dilimiyle internette kopma olduğunu öğrendim. Şimdi gelelim bildirimlerime. Her iki bildirimleri açtığımda internet hızlarım elli beş ile altmış beş megabit e, hızlara kadar düştüğünü gördüm. Benim bu arada internetimin hızı arkadaşlar yüz megabit. elli beş ile altmış beş megabit arası olunca ben de uygulama üzerinden arıza kaydı açtım. Şuradaki nota dikkat edin arkadaşlar, ben müşteri hizmetlerini aramıyorum. Uygulaması üzerinden direkt arıza kaydı açıyorum. Bu konuda da çok şikayetler var çünkü. Müşteri hizmetlerini arıyoruz, e, bakan yok, muhatap bulamıyoruz, telefonları açan yok diye. Ben hiç arama gereğinde bulunmadım çünkü uygulaması bana göre çok aktif çalışıyor. Ben uygulaması üzerinden arıza kaydımı açıyorum. Orada ekstra not düşebiliyorsunuz. Sizi aramaları istediği zaman birimini belirtebilirsiniz. Örnek veriyorum, çalışıyorsanız saat altıdan sonra ya da mesai saatinize göre saat belirleyip o saatten sonra sizi geri aramalarınızı isteyebilirsiniz.
Benim öyle bir sıkıntım olmadığı için yedi yirmi dört arayabiliyorlar. O yandan bir problemim olmadı. Arıza kaydını açtıktan yaklaşık bir e, yarım saat bir saat sonra hemen müşteri hizmetleri beni arıyor. Arıza kaydı bildirimlerini açtıklarını ve bunun için e, Türk Telekom'a bildirdiklerini söylüyorlar. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Bizim bu kullandığımız internetlerin altyapısı Türk Telekom'a ait. Türk Telekom'a da ait olduğu için herhangi bir internet hız düşüşü vesaire oldu mu onlar kendi portlarından kontrol edip bunu TürkNet'e bildirip TürkNet de size geri dönüş yapıyor. Bazen bunun süreci uzayabiliyor. İlk arıza kaydımda aynı gün içerisinde arıza kaydım açıldı ve geri dönüş sağlandı. Bir on saat kadar yine bir zaman dilimi sürdü bu. Sabah açmıştım yedi buçuk sekiz civarında. Daha sonra akşam yedi sekiz gibi e, arızam giderildi. İkinci arıza kaydında da yaklaşık bir, bir buçuk gün sürdü. Arıza tespitini Türk Telekom'a bildirdiklerini, yine bu arada aynı hız düşüklüğü yaşamıştım. elli beş ile altmış beş. Türk Telekom'a saha ekiplerine bildirdiklerini söylediler. İkincisinde gelen telefonları açamadım. Mesela bu tarz bir durumda da size hemen mail olarak geri dönüyorlar. Ya da zaten aktif olarak uygulamasını kullanıyorsanız uygulamada zaten hemen bir bildirim geliyor size. TürkNet'ten mesajınız vardı. Uygulamaya girdiğimde de e, yapılan işlemleri tek tek bana uygulama üzerinden de adımlarını gösteriyor. Uygulamayı kullanın dememdeki ısrar da şu. Uygulaması üzerinden çektiğiniz ekran görüntüleri açtığınız arıza kaydından gönderebiliyorsunuz. Yani bizzat oradan da görebiliyorlar. Bu dört ay içerisinde benim başıma gelen sadece bu iki olay ve bir saatlik internet kopması oldu. Onun haricinde herhangi bir şikayetim yok. Bir arıza durumum yok. Ee, şu an internet hızım stabil çalışıyor. Ama dediğim gibi bir önceki videomda da söylemiştim. Benim altyapım yeni bir altyapı. Yaklaşık dört dört buçuk yıl önce yeni yapılan bir altyapı olduğu için şu andaki bir şikayetim, bir arızam yok. Yine şimdi sizlerin gözünüzün önünde tekrar internet hız testi yapacağız. Önce cep telefonumdan beş G ile bağlanıp Wi-Fi üzerinden hız testini yapacağız. Daha sonra bilgisayarımızdan LAN bağlantısıyla, yani Ethernet bağlantısıyla yaptığımız internet testine bakacağız. Şimdi gelin yakından testlerimize bir bakalım hemen. İlk önce arkadaşlar cep telefonumuzdaki hız testine bakacağız. İnternete girdim, speed test yazdım. Hemen ilk çıkan speed test sitesine giriyorum. Buradan hemen go diyorum. Şöyle tepeden de göstereyim arkadaşlar. Bakın burada R N beş G, yani beş G internetime bağlıyım ben şu an. beş G olarak test ediyoruz. Şu an arkadaşlar modemim salonda bağlı. Ve şu an kapıların hepsi kapalı. Wi-Fi'de Bu hizadan, bu mesafeden gördüğünüz gibi elli nokta altmış üç çıkıyor. Ve buradan da Fast'ten testini yapıyorum. Gördüğünüz gibi Fast'ten de yine elli beş çıktı. Bir de kendi uygulamasından hemen testini yapalım. Bakın TürkNet uygulaması. Bakın arkadaşlar bu arada arıza kaydını buradan açabiliyorsunuz. Birazdan zaten onu da göstereceğim. Hız testimizi yapalım. Bakalım kendi uygulamasındaki hızı kaç çıkacak. Şu an internetimde yine bir dalgalanma var. Bakacağım eğer Ethernet kablomda da yine bu şekilde bir dalgalanma ve internet hızımda düşüklük varsa yine bir arıza kaydı açacağım. Şimdi uygulamada hemen şunu da göstereyim. Burada bakın yardım merkezi, yardım merkezinden buradan arıza kaydını açabiliyorsunuz. Kablo testine bir bakalım. Eğer kablo testinde de internetimiz düşük olursa arıza kaydını açacağız. Şimdi hemen internet tarayıcısından oraya hız testi yazalım. Enter diyelim. Şimdi hemen bakıyoruz. Buradan Fast'ı açıyoruz. Tekrar Speed testi açıyoruz. Bakın şu an kablolu bağlantıda internetim açıkçası gayet iyi. <laughs> Normalde yüz megabit internet kullanıyorum fakat kablolu, kablolu bağlantıda gördüğünüz gibi tam yüz megabit çıktı. Bir aralar yüz otuz dahi gördük. Şimdi speed test'e geliyorum. Ve buradan da go diyorum. Şimdi arkadaşlar bir de speed testten hemen testini yapıyorum. Gördüğünüz gibi pingim üç. Yine doksan üç ve doksan üç megabit gibi bir internet hızım çıkacak. Wi-Fi'de arkadaşlar çok düşük çıkmıştı. Bunun da düşük çıkmasındaki sebep e, şu an çekim yaptığım için kapılar kapalı. E, diğer tarafta da kapı kapalı ve salonda duruyor modem. Büyük ihtimalle ondan dolayı Wi-Fi'de düşük çıktı. Çünkü zaten modemim de eski. Yaklaşık bir dört buçuk beş yıl önce ilk başvurumda Türk Telekom'un verdiği kendi modemiydi. Anlarında maalesef ki kalitesi çok iyi olmuyor. Şu an gördüğünüz gibi kablolu da doksan üç, Wi-Fi'de elli beş gibi bir şey almıştık. Tekrarlayalım mesela bir daha. Fast'ten gene tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi doksan iki. Speed testten arkadaşlar şimdi yine tekrarlıyorum. Sayfamızı yeniledik. Testimizi yapıyoruz.
Şu an yine bakıyoruz. doksan üç megabit. Şu an stabil olarak ben kablolu da arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan üç megabit hız alabiliyorum. Alternatif bakalım hangi siteler var bakalım. Hız testi nokta com. Daha önce denemedim. Bakalım, test edelim. Test et. Şu an ping süresi hesaplanıyor diyor. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sitede de yüz diyor. Ortalama yine işte doksan üç doksan dört megabit bir hızım var ve gördüğünüz gibi yine beş milisaniye pingim çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlı canlı testlerimi yaptım. dördüncü ayımda olmama rağmen kablolu da herhangi bir performans düşüklüğüm yok. Wi-Fi'de sıkıntı yaşadık. O da dediğim gibi çevresel faktör çok etkilediği için Wi-Fi ondan kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Belki modemden de kaynaklanabiliyor. Çünkü internetimin performansında bir düşüklük olsaydı gördüğünüz gibi e, ikişer kere tekrar ettik. Farklı bir internet sitesi de denedik hatta. E, ortalama doksan üç megabit hıza sahip olabiliyorum. Yorumlara pek aldanmayın diyebilirim. Ya da şöyle söyleyeyim. Yoruma yazan kişiden biraz daha detay isteyebilirsiniz. Çünkü internette son zamanlarda markaları kötüleyebilmek için kötü yorumlar ortalıklarda dolaşmaya başladı. Diğer zaten sosyal medya fenomenlerini de işte video içerik üreticilerini de takip ediyorsanız onlardan da zaten bu tarz geri bildirimleri almışsınızdır, görmüşsünüzdür arkadaşlar. Dediğim gibi ben dördüncü ayımdayım. Çok memnunum. Bu arada tek şikayetçi olduğum, kalıtsal olarak tek şikayetçi olduğum sorunlardan, sorun değil de şikayet şu. TürkNet internetine zam yaptı arkadaşlar. Bundan dolayı şikayetçiyim. Şikayetçi dediğimde ilk girdiğimde e, aylık yüz T L'ydi. Gerçi TürkNet yine müşterilerini mağdur etmemek için şöyle bir sistem yapmış. Zamdan önce e, abonelik açtıranların fiyatları yüz T L üzerinden Haziran ayına kadar devam edecek arkadaşlar. Haziran'dan sonra yeni olan ücret yüz otuz dört doksan gibi bir meblağ ile faturalandırılacaklar arkadaşlar. Şöyle bir artısı daha var. Benim mesela şu an bu videoda hem ekranda gördüğünüz hem de açıklama kısmına bıraktığım referans kodu ile TürkNet'e başvuru yaparsanız arkadaşlar ikinci ayın faturasını ücretsiz arkadaşlar. İkinci ay hiçbir bedel ödemeden internetinizi kullanabiliyorsunuz. İlk ayın faturasını ödediğinizde ikinci ayın faturası gel geliyor. Onu ödemiyorsunuz. İkinci ayın faturası sıfır olarak geliyor. Bu kodu kullanırsanız kayıt esnasında ikinci ayınız ücretsiz olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani on iki ay değil de on bir ay internet ödeyeceksiniz. Bir ayınız benden diyebilirim size.
Beni dinlediğiniz ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerden yine ricam abone olmanızı ve sosyal medyalardan beni takip edin arkadaşlar. Ve kanalımın topluluk kısmında bir anket düzenledim. Bu anketin sonucu yarın belli olacak. Yarın açıklayacağım arkadaşlar. Sonuca göre sizlere yine kanalımda topluluk kısmında YouTube Shorts kısa videolar, bilgilendirici videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Abone olun, takip edin. Sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere.